Bu saate kadar bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugün BEŞİKTAŞ camiası için çok önemli bir gündü. Biliyorsunuz bir olağanüstü genel kurul gerçekleştirdik. Bizim için çok önemli ve çok anlamlı bir gündü. Birincisi BEŞİKTAŞ camiasının genel kurul üyelerinin bugün e, teveccüh göstermesi ve rekor bir katılım e, bizim için çok önemli ve değerliydi. Yılbaşı arifesi olmasına rağmen, dışarıda çok soğuk bir hava olmasına rağmen genel kurul üyeleri konu BEŞİKTAŞ olunca ne derece duyarlı olduğunu gösterdi. Bundan dolayı hepsine minnettarız. Biliyorsunuz iki değerli başkan adayı vardı. İki değerli başkan adayı Beşiktaş'la ilgili projelerini genel kurul e, üyelerine sundu. Bunlardan biri Sayın Hüseyin Yücel'di. Diğeri de Sayın Serdar Adalı'ydı. İkisinin de en büyük temennisi kim kazanırsa kazansın tek vücut olarak ilerlemesiydi. O anlamda yoğun katılıma rağmen çok güzel ve çok anlamlı bir genel kurul geçirdik. Ben Hüseyin Yücel ve ekibine de çok teşekkür ederim. Çok güzel çalıştılar. Burada bir kardeşlik, barış biliyorsunuz içerisinde bu seçim sürecini tamamladık. Genel kurul, genel e, Sayın Serdar Adalı'nın genel kurula veya genel kurul üyelerine vaat ettiklerine itibar gösterdi. Genel kuruldan bir güven istedik. Bunu fazlasıyla aldığımızı görüyoruz. Bundan dolayı çok onurluyuz. Üzerimizdeki, omuzumuzdaki yükler biraz daha fazla e, üzerimize geldi. Yarın sabah erkenden kulüpte işimizin başına geçiyoruz. E, bu anlamda yapacak çoğu iş, işimiz var. Bence en büyük projelerimizden biri genel şey e, Sayın Serdar Adalı projelerini defalarca anlattı ama bence en önemli projemiz camianın birlik ve beraberliğinin sağlanması ve camianın güven duygusunun tekrar tazelenme ihtiyacıdır. Bu konuda üzerimize düşen her şeyi yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Serdal Başkanım ve biz bugüne kadar sözlerini tutan, bugüne kadar verdiği bütün sözleri tutan insanlarız. Çünkü çok kolay popülist sözler vermeyiz. Düşünerek, tartarak konuşuruz. Serdal Başkanım da genel kurul üyelerine duymak istediklerini değil, yapacaklarını söyledi. Bundan dolayı bu genel kurulun ve camianın bize gösterdiği teveccühten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah bize tekrar o tribünlere aynı saygınlıkla dönmeyi umarım nasip eder. Sözlerimizi tutmayı bize nasip eder. Ve Beşiktaş'ın yarın bir gün yazılacak pozitif bir hikayesinin bir parçası olmak isteriz. BEŞİKTAŞ neferiyiz. Bu koltukların emanet olduğunu biliyoruz. Bunun son derece bilin, bilincindeyiz. O yüzden camiamıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Seçim açıklandıktan sonra, sonuç açıklandıktan sonra müthiş bir e, sevgi gösterisi vardı.
Çok teşekkür ederiz.
O anları anlatır mısınız?
Evet.